Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Ee, önce Barış Manço'yu rahmetle analım. Ne diyordu? Yaz dostum yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum kimse göçmez bu dünyadan mal ile. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Evet, hesabı ödemeyen sarı çizmeli Mehmet, Mehmet Ağa'nın hikayesi de şöyle. Ee, sarı çizmenin moda olduğu bir zamanda İzmir eşrafından birisi e, uşağını çağırıyor ve tembih ediyor. Bak efendi diyor, Aydın'dan Mehmet Ağa isminde birisi gelecek. E, harman zamanında e, sarı çizmesi al, sarı çizme alması için on dört akçe vermiştim. E, borcun vadesi geldi. Bugün defterden e, borcunu sildim diyor. Şimdi faytona bin, doğru istasyona git. İşte böyle uzun boylu, orta yaşlı, efe bıyıklı biridir. Hemen tanırsın diyor. E, uşak da istasyona gidiyor. Tren boşalmaya başlıyor. E, bir müddet tarife uygun adam aramışsa da nafile. E, bari çizmeler bakayım oradan tanıyayım diyor. E, bu sefer e, ne var ki sarı çizmede giyen giyene moda. E, işte nihayet çaresizlik içerisinde en çok benzettiği kişiye sesleniyor. E, Mehmet Ağa diyor, bizim bey seni konakta bekliyor. Tesadüf bu ya, sarı çizmeli Mehmet, e, sarı çizmeli adamın adı da Mehmet e, ve Aydın'da da ona Ağa diye çağırıyorlarmış. E, işte beraberce konağa gidiyorlar. Bey bakmış ki gelen sarı çizmeli ile onun borçlusu olan Mehmet Ağa arasında herhangi bir benzerlik yok. E, elindeki defteri alacakhanesini bir yandan Mehmet Ağa'nın adını yeniden yazarken bir yandan da işte uşağını e, paylıyor. Nihayet uşak diyor ki ya bey diyor, burası koskoca şehir. Sarı çizmeli de çok, Mehmet Ağa da çok. Seninkini yaz deftere bir daha diyor. Bu hikaye de halk arasında yayıldıktan sonra kim olduğu, nerede olduğu, ne olduğu belli olmayan birisinden bahsedilir, bahsedilirken e, sarı çizmeli Mehmet Ağa deyimi kullanılmaya başlıyor.